Ölür, tağut ölür, şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Öğüt ölür, ağıt ölür, söğüt ölür, yiğit ölür, ölür. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Öğüt ölür, ağıt ölür, söğüt ölür, yiğit ölür, ölür. Şehitler ölmez, ölmez, vatan.
Arkaya da söyle, özellikle eğitim oraya geçtikten sonra yokuşta direkt söyle. Camiye yaklaşın. Arkaya da söyle.
Ülkücü hareket hesap soracak. Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri.
الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Allah için namaza, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Buyurun kısa bir dua yapalım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Din uğrunda, kitap uğrunda, vatan uğrunda, bayrak uğrunda şehit olmuş, gazi olmuş bütün geçmişlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz sen ikram eyle. Dünyanın kuruluşundan bugüne gelinceye kadar sana iman eden bütün ehli iman, ehli İslam'ın ruhlarına hediye ediyoruz sen ikram eyle ya Rabbi. Duamıza amin diyen din kardeşlerimizin bu dünyadan ahirete irtihal eylemiş bir cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyoruz sen ikram eyle. Özellikle ahirete irtihal eylemiş genç kardeşimiz Fırat Çakıroğlu'nun ruhuna hediye ediyoruz sen ikram eyle. Kur'an'ın nuruyla kabrini pür nur, makamlarını cennet eyle. Makamını âli eyle, ahiret şerefine nail eyle. Geride kalan tüm sevenlerine, yakınlarına sabrı cemil, ecri cezirler ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Anmaya çalışıyoruz. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde bizleri de hayır dualarla anacak, fatihalarla anacak evlatlar, kardeşler, dostlar nasip eyle. Konu komşu nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun inşallah.